Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars nasıl başladı ve şu an nasıl, o oynayıcı sayıları falan, onların hakkında konuşacağız. Brawl Stars zaten biliyorsunuz 2017'de beta'daydı. Daha çok oyuncu yoktu. Zaten ben de öyle bir oyun olsa ben de oynardım. Geldik 2018'e. 2018'de Brawl Stars daha yeni çıkmış. Çok az oyuncusu var. Hatta o zaman oynayanlara yıldız şeyi falan veriliyordu. Eski zamanlarda. Şu an öyle oyuncular bulmak nadir. Brawl TV'de açın burada, sıkılmayın. 2019 zamana geldik. Ben de işte tam bu zamanlarda başladım. 2019 zamanı. Birçok oyuncu zaten 2019 zamanı başladı. Mega kutudur. Bir sürü nadir kostümdür. Bu zamanlarda verildi. Ve geri gelmeyecek şekilde giden kostümler de oldu. Şimdi 2020'ye geçelim. 2020'de mega kutular hala duruyor ama gitmek üzereler. Gitmek üzereler yani birkaç yıla. Birçok oyuncu var zaten. En çok oyuncu olduğu zamanlara yakın değil ama az da değil yani. Böyle oyuncu sayısı fazla mega kutular falan olduğu zamanlar çünkü. Sonra 2021 böyle kostümler geldi. Korsan kostümler, sonra yılbaşı kostümleri, yeni ay yıl kostümleri 2020'de mi 2021'de mi ne geldi ben pek hatırlamıyorum. O zaman da bir oyuncu sayısı artmıştı. Yeni ay yıldır, sonra korsan kostümüdür. Bunlar değerli ve nadir kostümler. Hatta şeyde o zaman gelmişti mücadeleci Colt. Çok az kişi var dünyada. Bayağı az kişi var. Bende mesela hokeyci Mortis var. O da dünya şampiyonları finalleri. İşte o da o zamanlar geldi. Geldik 2023. 2022'nin Aralık ayları falan mega kutular gidiyor. Çok nadir bir şekilde böyle mega kutular geri gelebilir diye düşünceler var. Olur mu bilmiyorum da olmaz büyük ihtimalle. Böyle top her zaman boyunca diyorum. Ara ara geri gelip böyle mücadeleler sonucu verilen olabilir. Sonra bir sürü oyuncu gidiyor 2022'de. Bir sürü bir sürü oyuncu mega kutu gitti diye sırf. Sonra 2024. 2024'te böyle yumurtalar geldi. Ejderha yumurtaları. Çok iyi kostümler. Efsane iyi.
Ondan sonra birçok kişi bu zamanda başladı. Mesela Mecha Godzilla Tick çok iyi bir kostüm, ben seviyorum. <clears throat> Ondan sonra Mecha Ejderha Nita. Hemen göstereyim bu kostümleri. Nita nerede? Nita, Nita, Nita. Enderlik yapalım hemen. Bu kostüm o zaman geldi mesela. Çok iyi bir kostüm. Ben bayağı seviyorum. Mesela bu 2025'in Haziran aylarına kadar. Sonra gidiyor galiba, bilmiyorum. Böyle nadir kostümler geldi. 2024-2025 sezonunda artık sonra Sünger Bob'tur. Sünger Bob'ta Patrick Buzz geldi. Sonra Tick'in bir tane kostüm geldi. İsmini pek hatırlamıyorum. Kral Yengeç Tick'ti galiba. Sonra Mortis'e kostüm geldi. Bu kostümler çok ender kostümler değil ama gayet güzel kostümler. Ben çok seviyorum. Özellikle Patrick Buzz. Buzz'da en sevdiğim kostüm direkt Patrick Buzz diyorum, geçiyorum. Godzilla Buzz da güzel. Seviyorum ama bir Patrick Buzz kadar şirin ve güzel durmuyor bence. Neyse, devam edelim. Ben 2025 yılına geldik. 2025 yılında beklediğim birkaç tane kostüm var. Kostüm diyorum. Böyle bilmiyorum yani, kostüm gibi. Devam edelim. Onlar mesela Sünger Bob zaten oldu biliyorsunuz. Ne olabilir? Super Mario olabilir. Minecraft olabilir. Şey olabilir. Clash of Clans'la bir daha olabilir. Bu olabilir yani. Tekrardan. Sonra EFC Mobile'le olabilir. Futbol pek alakası yok ama belli olmaz yine. Arkadaşlar, video bu kadardı. Pek iyi olmadı ama yine yorumlarınızı, like'larınızı bekleriz. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.